Herkese sevgiler, saygılar. Bugün sizlere ülkemizde yaşanan, tarihimizde yaşanan bir acı durumu anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Umarım faydalı olur, bilgi verici olur. Şu anda bu videoyu izleyenlere de teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Malum bir dönem ülkemizde ezan-ı Muhammed'i Türkçe okundu. İşte bununla ilgili Osmanlı yıkıldıktan sonra ülkeyi yönetenlerin almış olduğu karar neticesinde 1932 yılında ezanın Türkçe okunması istenildi. Mustafa Kemal Atatürk tarafından Diyanet'e gönderilen ilgili kararname ile 30 Ocak 1932 yılında Fatih Camisi'nde ilk ezan, yani ilk Türkçe ezan okunmaya başlandı. Allah uludur, Allah uludur, tangur tungur, yani böyle capcurt gitti, tövbe haşa. 33 yılında genelge çıkartılıp yaygınlaştırıldı. Tabi Diyanet'in içinde ehli sünnet olan hocalar, dinini yaşayan ulemalar, hocalarımız bunu uygulamadı. Gizli gizli ezanı Arapça okudular. Bir şekilde böyle uygulamalar oldu. Ta ki 1941 yılına kadar İsmet İnönü, dönemin yöneticisi, meclisten 2 Haziran'da karar çıkartıyor. 526 sayılı kararname ile. 6 Haziran'da da bu çıkartılan kanun maddesi uygulanıyor. Ezanı Arapça okuyanlara maddi ceza ve hapis cezası uygulamasını uygulamaya başlıyorlar. O dönemde birçok hocayı hapse atıyorlar. Birçok hocaya para cezası veriyorlar. Hani durum böyle gidiyor. 16 Haziran 1950 yılında Allah rahmet eylesin Adnan Menderes, mekanı cennet olsun, tekrardan Bu ülkede ezanın aslına uygun, şekline uygun Arapça metinle okunmasını için talimatlara veriyor. Ve ilk Türkçe ezanın okunduğu cami olan Fatih Camisi'nde, Fatih Sultan Mehmet Han'ın adını taşıyan bu camide Peygamber Efendimizin müjdesine nail olan ve İstanbul'u fetheden o kumandanın adını taşıyan o büyük camide tekrardan Allahu Ekber, Allahu Ekber sesleri nidalanıyor minarelerden. Yani bu ülkede yaşananları hatırlatmak lazım. Birilerine aktarmak lazım. Tangur tungurdan Allah uludur, Allah uludurdan Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah kelimeleri bu ülkede böyle yaygınlaştı. Yani dönemin yöneticilerini bir düşünülmesi lazım. Yaptıkları icraatların savunanlar tarafından. Sevgiler, saygılar.